Selam millet, Mert karşınızda. Bugün ucuz, küçük ve çok işe yarayan bir ürünle karşınızdayım. Bugün kutusunu açıp inceleyeceğimiz ürünü aslında ben 1,5 senedir kullanıyorum ve çok memnunum. Ürünü arkadaşıma önermiştim. Arkadaşım da satın aldı. Ben de hemen hazır kutu kapalıyken bir incelemesini yapayım, sizlere de sunayım istedim. Bu arada kolumdaki Kospet Prime SE videosunu izlemeyenler yukarıda çıkacak o videoya gidebilirler. Fiyatına göre gerçekten inanılmaz güzel bir saat. Netflix'e bile giriyor. Bakın siteye değil, uygulamasına giriyor ve film izleyebiliyorsunuz. Ufak bir reklamımızı yaptığımıza göre hadi ürünümüze geçelim. Evet, ürünümüzü alışık olduğunuz gibi Çin'den değil Trendyol.com'dan aldık. Değişik böyle Xiaomi logolu bir poşette geldi. Bu arada ürünümüzü söylemeyi unuttum ben. <laughs> Ürünümüzün ismi, gerçi başlıktan da gördüğünüz Xiaomi Repeater Pro. Yani bir sinyal tekrarlayıcı. Modeminiz uzaktaysa modeminizle bulunduğunuz alanın arasında bir yere prize taktığınızda o sinyali size daha güçlü verilmesini sağlıyor. Bu hem daha iyi bir çekim gücü hem de daha hızlı bir internet sağlıyor size. Gerçekten fiyatı çok ucuz. Zaten testlerini de göreceksiniz. Fiyatına değdiğini, hatta fiyatına göre çok çok daha iyi performans verdiğini siz de göreceksiniz. Hadi bakalım kutuyu açmaya devam. Hoppa. Evet, güzel havalı bir poşette gelmiş. İçinde bir kart var. Bu ne? Ha evet. Ürünün içinden garanti belgesi çıktı. Bu arada Xiaomi garantili değil, ithalatçı garantiliymiş. Onu öğrenmiş olduk. Evet, hadi biraz rahatlayalım. Oy. Bunu da yolladık. Evet, biraz kutumuzu inceleyelim. Küçük bir kutumuz var. Bu arada ben 1,5 sene önce AliExpress'ten satın almıştım bunu. Ve kutusu daha farklıydı. Uzunlamasına bir kutusu vardı ama küçültmüşler kutuyu, daha güzel olmuş. Mi Wi-Fi Range Extender Pro yazıyor üstünde. Yan tarafında açıklamalar var. Türkçe de yer alıyor. 300 megabit bölü saniyeye kadar destekliyor. İki tane anteni var üstünde ve kolay kurulum yazıyor. Gerçekten kurulumu çok basit. Size de göstereceğim. Arkasını da göstereyim. Söylediğim gibi modemle bağlanacağınız cihaz arasında bir yere takmanız gerekiyor. Daha iyi verim almanız için. iOS ve Android'de de bulunan Mi Home uygulamasını cep telefonumuza veya tabletimize indirip kurulumunu yapıyoruz. Bir daha da kullanmamıza gerek kalmıyor o aygıtı. Daha doğrusu aplikasyonu. Evet, burada bir güvenlik bandımız var. Bu arada tırnaklar için herkes helal etsin. Bayağı yoğun tempodan kesmeyi unuttum. Hadi bakalım. Çıta. Evet, kutumuzu açtık. Burada bir garantiyle alakalı bir kitapçık çıktı. Ardından kullanım kitapçığı çıktı. İçinde Türkçe de var ve en arkaya sallamışlar. Evet, burada yapmanız gereken her şeyi tek tek anlatıyor. Zaten ben de size göstereceğim. Gerçekten çok basit. Bunlara da yol verdik ve minnoşu çıkaralım. Evet, kutumuzun içinde başka bir şey yok.
Evet, şöyle açalım. Bu arada kutunun da neden farklı olduğunu anladım. Bu direkt global Avrupa versiyonu. Çünkü benim kullandığımda şu Avrupa adaptörü çıkıp takılabiliyor. Yani aslında benim aldığım Çin prizlerine uygun olanı. Yanında yollamışlardı çevirici ama bu birebir Avrupa versiyonu. Evet, ürünümüz çok kompakt. Zaten bir şey yok. İki tane böyle antenimiz var. Şurada görebilirsiniz bir tane küçük ledimiz var. Hemen alt tarafını çeviriyorum. Şöyle okunuyor mu bilmiyorum. Burada da reset tuşumuz var. Aslında bir tuş değil. Buraya iğne gibi bir şey sokarak resetliyorsunuz. Resetleme işlemini sadece bağlarken kullanıyorsunuz. Zaten göstereceğim. Burada da dediğim gibi Avrupa uyumlu adaptörümüz var. Hadi ürünümüzü bağlayalım, kullanmaya başlayalım. Evet, bizde hizmette sınır yok. Buraya kadar uzatma priz çektim. Şimdi ilk yapmamız gereken ürünümüzü prize bağlıyoruz. Görebilirsiniz burada turuncu bir ışık yanıp sönüyor. Yani bağlantı kurmaya hazır. Mi Home uygulamasına girdiğimizde ana sayfa böyle çıkıyor karşımıza. Şurada artı tuşu var. Ona bastığınızda şurada görebilirsiniz. Mi Wi-Fi tekrarlayıcı Pro yazıyor. Ona tıkladım. Tamam deyin. Burada cihazınızı sıfırlamanız gerektiğini söylüyor. Herhangi bir iğneyle yapabilirsiniz. Benim yanımda sim kart çıkarıcı var. Hemen şu reset tuşuna 5 saniye kadar basılı tutuyorum ve işlem tamam. Şu an bağlanmaya hazır. İşlem onaylandı diyorum ve sonraki diyorum. Buradan telefonunuzun bağlı olduğu Wi-Fi'yi seçiyor. Otomatik şifresini falan dolduruyor zaten. Bitti diyorum. Cihazınızı bağlamak istediğiniz modeme ilk önce telefonunuzu bağlamanız lazım. Sonraki diyorum. Burada telefonunuzu Xiaomi Repeater XXX ağına bağlayın ve Mi Home uygulamasına geri dönün diyor. Wi-Fi ayarlarına git seçeneğine tıklıyorum. Burada XXX şeklinde değil de başka bir şey yazıyor. Xiaomi Repeater'ı gördüğünüzde tıklamanız yeterli. Evet, şu an bağlandım. Tekrar Mi Home uygulamasına geri dönüyorum ve şu an kurulumu yapıyor. Telefonunuzu cihaza yakın tutun diyor. Bu kurulum yaklaşık 1 dakika kadar sürüyor, onu söyleyeyim. Şu an gördüğünüz üzere kurulum tamamlandı ve mavi ışık yandı. İşlemimiz bu kadar. Burada hangi odaya taktıysanız, birkaç tane kullanıyorsanız bu cihazdan ayırt edebilmek için seçebilirsiniz. Ben çalışma odası seçiyorum. Sonraki dedim. İsmini değiştirebilirsiniz ama. Değiştirmezseniz bu şekilde yazacak. Mert Pro yapıyorum ismini ben. Sonraki dedim ve başarıyla eklendi diyor. Başlayalım dedim. Kabul et ve işlem bu kadar. Şimdi arasındaki farkı göstermek istiyorum size. Mi Home uygulamasına girerek bu arada şifreyi de belirleyebilirsiniz. Tamam dedim ben. Ayarları kaydetti. Parolayı kaydet dedim. Tamam, süper. Evet, videoya tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz önceki görüntüler boşuna gitmiş. Yukarıdaki kamera kendini durdurmuş ısınmadan dolayı. Biliyorsunuz artık videoları 4K çekiyorum. O yüzden bu kısmı tekrardan alacağım. Allah'tan sonuna denk gelmiş. Kafayı sıyırırdım yoksa. Evet, şimdi speed teste girdim. Bir hız testi yapalım. Evet, şu an görebilirsiniz. Stark Office, yani normal ağa bağlıyım. Başlatıyorum hız testini. Şu an 7, 6, 5. Dediğim gibi Modemde bayağı sıkıntı var. O yüzden çok kötü çekiyor. Normalde kablolu bağladığınızda 100 megabit'i rahat rahat alıyorsunuz. Download'u 8.38 verdi. Pingimiz 21 milisaniye. Upload'umuz da 4.29. Şimdi repeater'ımızın ağına bağlanalım. İsmine Mert Pro koymuştuk. Hemen şuradan Mert Pro ağına bastım. Evet, şu an Mert Pro ağına bağlı ve başlatıyorum. Bakın direkt fark etti. İnternet neredeyse 1.5 kat kadar hızlandı. 11.64 download'umuz var. 27 milisaniye pingimiz var. Upload'da 5.22. Şu an bu arada full çekiyor internetimiz. Repeater'la ikisinin arasındaki mesafeyi arttırıp biz de daha uzağa geçsek verim daha da artacak aslında.
Evet, şimdi bir de telefondan deneyelim. Stark Office'e bağlandık. Speed test'e giriyorum. Hadi bakalım. Evet, şu an görüyorsunuz. 2, 3 daha da düştü. Eyvah eyvah. Şu an normal modemden alıyorum gücü. Dediğim gibi modem çok problemli. O yüzden çekmiyor gibi bir şey. Modemden uzaktayım. Upload'a bak bak. Bu nedir ya? Yeni bir modem alacağım. Hatta o Xiaomi'nin routerlarından alacağım. Onun da incelemesi gelir yakında. Bakın ping 22, download 2.40, upload da 0.39. Facia gibi ya. Şimdi geri geldik. Mert Pro'ya bağlanalım. Telefonun sinyal gücü laptopa göre daha düşük olduğu için daha iyi verim alacağımızı düşünüyorum. Evet, hadi bakalım. Bakın farka bakın. Of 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 of. Bayağı şu an 5 katı kadar fark etti neredeyse. 6 katına doğru gidiyor. 2.40 çıkmıştı gerçi. 5 kat diyebiliriz. Upload'da normal gelmesi gereken seviyelere geldi. Pingimiz de 19 milisaniyeye indi. Upload'umuz da 5.58 çıktı. Bence artık cihaz kendini kanıtladı bu testte. Laptopa göre çok çok daha iyi bir sonuç verdi. Hadi bakalım. Şimdi kapanışımıza geçelim.
Evet, videomuzun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Ürün hakkındaki düşüncelerimi söyleyeyim. Zaten çok çok uzun süredir test ettiğim bir ürün. Dediğim gibi 1,5 senedir kendi evimde kullanıyorum. Ürün fiyatına göre gerçekten çok kullanışlı ama üründen verim almak istiyorsanız gerçekten böyle bir doğrusal çizgi oluşturmanız lazım. Yani sizin kullandığınız cihazla modeminiz arasında bir yere takmalısınız bunu. Hani ne modeme yakın olacak ne de size yakın olacak. İkisinin arasını yakalamaya çalışın. Video sırasında bahsetmedim. Şunu da ekleyeyim. Bu ürün sadece 2.4 GHz'lik bant genişliğini destekliyor. Modeminiz 5G'yi destekliyor olabilir ama repeater 5G'yi desteklemediği için tekrarlayıcı olarak kullanamıyorsunuz. O yüzden 2.4'ü kullanmak zorundasınız. Yani pahasına gelelim. Evet, fiyatına göre kesinlikle çok iyi bir ürün. Yani fiyat performans ürünlerinin kralı diyebilirim bunun için. Aşağı Trendyol ve AliExpress linkini de ekledim. Oradan ulaşabilirsiniz. Hangisi size uygunsa oradan satın alabilirsiniz. Unutmayın, AliExpress'ten sipariş verdiğinizde yaklaşık 20 lira gibi bir ekstra vergi ödemeniz gerekecek. Ürün hakkında merak ettiğiniz soruları aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz. Tek tek cevaplamaya çalışacağım. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.